Artistik buz pateni, bireysel, çift ya da grup olarak buz üstünde dönüş, atlayış, kaldırış, adım dizisi gibi hareketlerin yapıldığı bir olimpiyat sporudur. Yarışmalarda müzik eşliğinde yapılacak dansın ya da gösterinin konusuna uygun kostümlerle gerçekleştirilir. Bu eşsiz sporun tarihi çok eskilere dayanmaktadır. Arkeolojik kazılarda bulunan eski çağlara ait hayvan kemiklerinden yapılma ilkel buz patenleri de bu durumu kanıtlar niteliktedir. Paten kaydığı bilinen en eski isimlerden biri 14. yüzyılda yaşamış olan Hollandalı Azize Lidwina'dır. Artistik buz pateni 18. yüzyılın ortalarına doğru Britanya'da ilgi görmeye başlamıştır. İlk artistik paten kulübü ise 1742 yılında İskoçya Edinburgh'da kurulmuştur. Bundan 30 yıl sonra yani 1772'de ise artistik buz pateni kurallarının belirlendiği bir kural kitabı yayınlanmıştır. Artistik buz pateni 19. yüzyılda teknik olarak gelişmeye başlamış, 20. yüzyılın ilk dönemlerinde ise kural ve stilleri şekillenmeye başlayıp atlayış figürleri spora dahil olmuştur. 1892 yılında artistik buz pateni, senkronize buz pateni, sürat pateni ve kısa mesafe sürat pateni branşlarının bünyesinde barındıran Uluslararası Paten Birliği Hollanda'da kurulmuştur. Ayrıca Türkiye 1991'de Türkiye Buz Sporu Federasyonu'nun kurulmasıyla artistik buz pateni bağımsız bir federasyonun bünyesinde örgütlenmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazla bilgiye erişmek istiyorsanız ise kanalıma abone olmayı unutmayın.